Merhabalar, ben Öykü Kumaş. TOBB ETÜ 4. sınıf Endüstriyel Tasarım öğrencisiyim. Şu anda mezuniyet projemi yapmaktayım. Bir ay sonra mezun olacağım. Öncelikle Ankara'daki Endüstriyel Tasarım bölümü olan üniversiteleri araştırdıktan sonra TOBB ETÜ'nün diğer okullardan daha farklı olarak iş dünyası ile iç içe olan imkanlarını öğrendim. Daha sonrasında TOBB ETÜ tanıtım günlerine geldim ve burada akademisyenlerle tanışıp okulu gezme fırsatı buldum. Ve sonrasında düşündüğümde TOBB ETÜ'nün benim için doğru bir seçenek olacağını düşünüp burayı tercih ettim. İlk ortak eğitim deneyimimde Avusturya'ya gitme şansı buldum TOBB ETÜ sayesinde. Bu benim için hem ilk yurt dışı deneyimimde hem de ilk ortak eğitim deneyimimi yurt dışında yapmak benim için oldukça büyük bir keyifti. Ve oraya gittiğimde gerçekten hani TOBB ETÜ sayesinde iyi ki buraya gelebildim diyebildim. Öğrenciler ikinci sınıfı okuduktan sonra her yıl 3,5 ay ortak eğitim yapma imkanı buluyor. Bunları okulumuzun anlaşmalı olduğu firmalardan yapabilir ya da kendi bulduğumuz firmalarda yapabiliriz. Ben 3 stajımı da kendi bulduğum firmalarda yaptım. Öncelikle ilk stajımdan bahsedecek olursam, ilk stajımı Erasmus Plus ile Avusturya'da yaptım. İkinci stajımı Ankara'da Endüstriyel Tasarım Şirketi'nde yaptım. Üçüncü stajımı ise İtalya'da yine Erasmus Plus ile yapma fırsatı buldum ve bu bana oldukça değerli tecrübeler kattı. Ben 3 ortak eğitim deneyimimin ikisini Erasmus Plus ile yurt dışında yapma fırsatı yakaladım. Erasmus Plus, öğrencilere hibe desteği vererek yurt dışına çıkmalarını teşvik eden bir eğitim programıdır. Okulumuzun öncelikle konumundan bahsedecek olursam Söğütözü metrosunun 15 dakika yürüme mesafesindedir ve Ankara'nın oldukça merkezi bir konumuna sahiptir. Kampüs içerisinden bahsedecek olursam kampüsümüz küçük ama tatlı bir kampüs. Öğrencilerin birbirleriyle rahatlıkla iletişim kurabileceği alanlara sahip. Okulumuzda bir çim amfimiz var, büyük bir çim amfi ve sınavlarımızın dışında orada eğlenebildiğimiz, kafa dağıtabildiğimiz bir alana sahip. Ve aynı zamanda yeme ve kahve içebileceğimiz de yeterli alanlar mevcut. Öncelikle bölüm bazında bahsedecek olursam TOBB ETÜ Endüstriyel Tasarım bölümünün her yıl düzenlediği bir pizza günü etkinliği oluyor. Üst sınıflar alt sınıflara yaptığı ortak eğitim deneyimlerinden bahsederek birlikte pizza yeme imkanı buluyor. Okulumuzda festivaller oluyor ve voleybol, basketbol turnuvaları oluyor. Öğrenciler takım kurarak birbirleriyle maçlar yapıyorlar ve sosyalleşiyorlar. Başlarda endüstriyel tasarım mesleğinin ne olarak tam olduğunu ben de bilmiyordum. Okula gelip akademisyenlerden bilgi aldığımda aslında endüstriyel tasarımın hayatımızda her yerde olduğunu öğrendim. Bir ürün tasarımının var olan tüm fabrikalarda ve çevremizdeki aslında her şeyin bir ürün olarak baktığımızda bunların tasarımını yapan kişi diyebiliriz. Benim bu mesleği seçmemin sebebi ise hayal ettiğim şeyleri böyle tasarlayıp bunları daha sonrasında bir çıktı olarak karşımda görmek beni oldukça tatmin ediyor. Az tatil, sabahlamak ve ortak eğitim. TOBB ETÜ'de İngilizce eğitiminin yanı sıra her öğrencinin seçmesi gereken bir ikinci yabancı dil fırsatı sunuluyor. Ben ikinci yabancı dilimi İtalyanca seçtim. Ve bu seçtiğim İtalyancayı aslında son stajda gittiğim İtalya'da kullanma fırsatı yakaladım ve benim insanlarla olan iletişimim de bana büyük katkılar sağladı. Endüstriyel tasarım uygulama odaklı bir eğitimdir ve genel olarak yaptığınız ürünleri 12 hafta sonunda karşınızda görmek size oldukça tatmin edici bir duygu yaşatıyor. Hocalarımızla olan iletişimimiz oldukça güçlü ve ne zaman bir desteğe ihtiyacımız olsa onların bize olan destekleri bize oldukça keyifli bir süreç yaşatıyor.